Merhaba.
أنا انسلبت والله العظيم، انسلبت صدق فيني مثل الله عدو الله خدمة الله.
Melek yapmış, melek yapmış. İyi misin? Merhaba. İyisiniz? Mavi Hilal Vakfımız bugün buradalar. Yine bir hayır elini uzattılar. Buradaki gönüllü arkadaşlarımızın hepsine teşekkür ediyorum. Engelli arkadaşlarımıza engelli araçları getirdiler. Her biri artık sıkıntıdan kurtuldu ve mutlu bir duruma geldiler. Bizim farklı işbirliklerimiz de var. Dezavantajlı ailelere e, kart yardımları konusunda da güzel bir yol aldık. Efendim görüyorsunuz hepsi genç, dinamik, güler yüzlü. Bu arkadaşlarımız hiçbir karşılık olmadan böyle dezavantajlı insanlarımızın ihtiyaçları neyse o ihtiyaçlara koşuyorlar. Ben Urfa adına, engellilerimiz adına, ihtiyaç sahipleri adına Mavi Hilal Vakfımıza çok teşekkür ediyorum.
Buradayız Sayın Başkanım. Mustafa Bey.
Van.
Vay.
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 Vaka sorumlusu. Ben Suriyeliyim.
Suriye'de.
Cemile Çelebi, e, ben de vaka sorumlusuyum, Şanlıurfalıyım başkanım.
Erva ben, saha sorumlusuyum. Siverekliyim.
Evet.
E, Celal Yağmur, ben, e, ben de saha sorumlusuyum, Şanlıurfalıyım.
Alabiliyor musun?
Sayın Başkanım buradayız.